Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F birinci Lig'de otuzuncu haftada oynanan Menemenspor, Yılport Samsunspor maç sonu özel yayını ile karşınızdayız. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Bugün İzmir'de çok zorlu bir maç oynandı. Maç bitti. Biz de burada izledik maçı ve biter bitmez de yayına giriyoruz.
Aynen.
Açıkçası Samsunspor İzmir'den büyük bir şokla dönüyor bence ki son dakikada beraberliği kurtardı. Belki de komple eli boş dönecekti.
Menemen'in büyük hatasından dolayı gelen bir gol oldu.
Aynen öyle. Ee, Samsunspor aldığı bu beraberlikle ikinci sırayı ikili averajda Adana Demirspor'a kaptırdı.
Hı hı.
Ayrıca lider Giresunspor'la da arasındaki puan farkı beş puana çıktı. Menemenspor kadro kalitesine göre bana göre çok iyi bir iş çıkardı bugün. Çünkü Menemenspor'un elindeki malzeme çok sınırlı.
Hı hı.
Menemenspor'un bütçesi Samsunspor'un bütçesinin onda biri. Yani gerçekçi olmamız gerekiyor. Arada dağlar kadar fark var. Hatta Menemenspor'un kadrosundaki bazı oyuncuların, e, bazı oyuncular Bal Ligi'nden gelen oyuncular.
Aynen.
Akambi gibi, işte oyuna sonradan giren Ömer Şahbaş gibi.
Hı hı.
Hani bazı oyuncular amatör ligde oynuyordu, düşün. Daha aynen Abdülkadir sonradan girdi, o yaktı takımı orada.
Abdülkadir de öyle. Zaten golü yaktı zaten. Aynen.
Aynen öyle. Açıkçası Samsunspor çok kötü oynadığı İzmir deplasmanından bir puanla döndü ama bu bir puan büyük bir kazanç olamayacak. Şundan dolayı kazan, hani bazen hocalar şöyle der ya, bu aldığımız bir puan bizi şampiyon yapacak.
Kazanç değil ya bu, kazanç yok maçta. Ha, çok güzel bir noktaya geldik.
O mana, o manada dedim ben.
Şimdi çok güzel bir noktaya geldik.
Ama bu bence kazanç değil.
Sana bir soru soracağım. Çok güzel bir noktaya geldik. Keçiörengücü maçında gelen son dakika golü. Ee, Ümraniye karşısında gelen gol. Sence kazanç oldu mu? Hani o zamanlar konuştuğumuz zaman da hani sen hep diyordun ya kötü futbol var diye bir puan kazanç oldu diye, ben hep şunu söylemiştim. O bir puan kazanç değil.
Şimdi şöyle o
Çünkü ilerleyen haftalarda bunu sıkıntısını yaşayacak ve o hafta geldiği zaman da biz o maçlara döndüğümüz zaman da onun kazanç olmadığını göreceğiz demiştim. Şimdi bugün de aynı şekilde bir galip berabere kalındı.
şimdi Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Samsunspor İstanbulspor'u yendikten sonra kendine çok büyük bir kredi yaratmıştı. Ama o krediyi çok hani böyle hovardaca harcadı futbolcu topluluğu ve Samsunspor son dört hafta kala üçüncü sıraya inmiş oldu.
Hı hı.
Adana Demirspor'u da işin içine kattılar. Hele bir de Altay Bolu'yu yenseydi kendi evinde Altay Boluspor'u.
Geçiyordu.
Altay da şu an işin içindeydi komple, düşün.
Hı hı.
Samsunspor o kadar büyük hata yaptı ki kendini yaktı resmen. Açıkçası bu maçla alakalı da şunu söyleyebilirim ben kendi adıma rahatlıkla. Hakemlik hiçbir şey yok. Onu en başında söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü iki takımın da hani özellikle
Mesela Menemenspor'un ilk yediği golde faul bekliyor.
faul falan yok.
Faulle alakası yok.
Alakası yok. Zaten maçın hakemi kötü niyetli olsa orada direkt faul verir. Hani Samsunspor'un temiz golünü yerdi.
Aynen.
Orada hiçbir faul yok. Hatta Menemenspor zaten maça çok büyük bir hatayla başladı. Senin e, kadro kaliten, kapasiten belli. Sen kendi sahanda pas yapmaya çalışıyorsun.
Ben maç sıfır sıfır iken sana ne söyledim? Hatırlıyorsun.
İki takım da birbirini yakacak dedin hatalar anlamında.
İki takım da yapacağı hatalardan dolayı gol yiyeceğini çok fazla söyledik ikimiz de konuşurken.
Aynen. Belliydi.
Yenilen bütün gollerde, atılan bütün gollerde hatayla oldu. Menemen'in yediği iki gol hatayla.
Aynen öyle.
Samsun'un yediği ilk gol Caner'in hatası. Yediği o çalımdan dolayı. İki...
Veli'nin de hava topuna yanlış yükselmesi.
Aynen.
Orada faul bekliyorlar ama faul yok.
Faul yok, o da faul yok aynen.
Faul değil o pozisyon. Ben sözü biraz uzattım. Sözü sana bırakayım. Maçı e, nasıl yorumlarsın sonucunu?
Tabii. Şimdi bir kere bu maça baktığımız zaman da, çıkan kadrolara baktığımız zaman da Ertuğrul Sağlam takımın kaderiyle oynadı. Bir kere sen Mücahit'i haftalardır oynayan, üç dört haftadır oynayan ve iyi oynayan Mücahit'i kesip Keremcan'ı tekrardan ilk on bire koyuyorsan bir kere burada direkt eksi yazar hocaya, bu bir.
Tabii.
İkincisi, taraftarlar sürekli, ben hep yorumlar yaptığım zaman da Savicevic'le ilgili bana karşı yorumlar yapıyorlardı. Savicevic bu takımın en değerli oyuncusu. Menemen maçında dönecek ve rahatlayacağız dedi. Ben de şimdi buradan soruyorum. Cidden samimi bir şekilde Samsunspor taraftarı Savicevic bugün on tane pas attıysa sekiz tanesi top kaybı oldu. Çok kötü bir futbol vardı ve bugün oyundan çıkan oyuncu J J oldu. Ertuğrul Sağlam'ın ikinci hatası da bu. Orada J J değil, Savicevic'in çıkması lazım. Sahnenin ise J J'ydi. Soruyorum. Savicevic'le ilgili bu maçla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ve hani diyorlar diye mesela taraftarlar işte biz puan kaybettiğimiz zamanlarda Savicevic yokken kaybediyorduk diye. Savicevic bu maçta da vardı. Giresun maçında da vardı.
Savicevic'in bu maçta sadece bir tane olumlu hareketi var. Matias Correa'ya verdiği bir pas var. O da offside oldu zaten.
O da offside aynen.
Hele maçın ilk on dakikasında Savicevic'in iki tane kaybettiği top var. Komedi.
Hı hı.
Birini havadan kendi defansına dönmeye çalıştı.
Hı hı.
Akambi'ye kaptırdı.
Aynen.
Diğerinde de yerden bir pas verdi. Tayfun Aydoğan ya da İsma ha, İsmail Aktan'ı offside'dan golü var ya.
Rakip aldı. Aynen.
Onun öncesinde top Tayfun'a geldi. İsmail'e pas verdi. Ta- İsmail biraz geriden çıksaydı Menemen bir sıfır öne geçecekti. Savicevic zaten bugün rezalet bir performans ortaya sergiledi maalesef.
Hı hı.
Dün akşam Giresunspor Keçiörengücü maçını izledik. Bir Michael Nalepa'nın oynadığı oyunu görüyoruz.
Aynen.
Adana Demir Altınordu maçında Hasan Kılıç'ın oynadığı oyunu gördük orta sahanın göbeğinde. Bir de bugün Savicevic'in oynadığı oyuna bakıyorsun. Zaten Savicevic rezalet oynadı bugün.
Hı hı.
Ben Ertuğrul Hoca'nın hem senin J J değişikliğine katılıyorum. Çok yanlış bir karardı. J J kesinlikle oyunda kalmalıydı. Bir de bence hoca Gökhan Karadeniz İlyas değişikliğinde de yanlış yaptı.
Gökhan çıkmamalıydı.
Çıkar orada Savicevic'i. Risk alman gerekiyor.
Aynen.
Bu maçtaki beraberliğin mağlubiyetten bir farkı yok şu açıdan.
Evet, Adana Demirspor'un kalan maçları fikstür olarak daha zor. Katılıyorum. Ama şöyle bir durum var. Samsunspor havasını kaybetmiş durumda iyice. Hani ya Menemen altı haftadır maç kazanamıyor. Menemen'in eti belli, budu belli. Menemen bu ligin en sıkıntılı takımlarından biri.
Aynen.
Devre arasında as kalecisini direkt rakibi Bolu'ya verdi.
Hı hı.
Menemen seneye de bu ligin en büyük düşme adaylarından biri olacak. Hani Menemenspor'un durumu belli. Yıllardır adeta futbolu unutmuş olan İsmail Haktan'ı, İsmail Haktan Odabaşı'yı maçın yıldızı yaptı Samsunspor ve İsmail Haktan'a ikinci baharını yaşattı adeta bu maçta.
Maçın yıldızıydı. Aynen.
Hani Samsunspor'da Samsunspor'un risk alması gerekiyor. Gökhan çıkıyor, İlyas giriyor.
Hı hı.
Savicevic'i çıkar. Mesela hoca, hani hocanın orada Savicevic çıkarması gerekiyor.
Aynen.
Çünkü Savicevic hiçbir şey yapmıyor ki. Keremcan da gene çok kötü oynadı. Mücahit iki haftadır çok iyiydi.
Aynen.
Oynadığı iki maçta da. Hani bir de Keremcan'la Yasin hiç anlaşamıyorlar. Bu, bu da çok net.
Hı hı.
Birbirlerinin uyumunu bozuyorlar. Vallahi bugün Ertuğrul Hoca büyük çuvalladı bence. Sen ne dersin?
Kesinlikle öyle. Bir de şöyle bir durum var. Biraz önce dedin ya e, konuşmanın başında Adana Demirspor'un fikstürü zor dedin. Evet zor ama Altınordu'yu, Samsun'u, İstanbulspor'u yendi, mağlup ettiler ve Samsun'un da fikstürü kolay diyoruz.
Tabii.
Puan kaybediyor tam tersi.
Yok, bir de ben hani şu açıdan diyorum. Belki Ertuğrul Hoca benim kalan fikstürüm kolay diye düşünüp hani bu bir, bir puanı kar olarak görüyordur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani baktığında Samsunspor bugün bir sıfır öne geçiyor. Gene gömülüyor ve Samsunspor gömülüp gol yiyor.
Hı hı. Aynen.
Hani Ümraniye maçında Samsunspor'un sağ tarafını Ahmet Şahbaz, e, şey Ahmet Canbaz, Ümraniye Spor'dan kiralık gelen genç oyuncusu Ümraniye Spor'un darma duman etmişti.
Ama Canbaz aynen. Sol açık. Bugün de Akan bir.
Bu maçta da boyu iki metreye yakın olan Akambi bir yetmişlik Caner Arıcı'yı bitirdi.
Aynen.
Hani zaten tamam hava toplarında Akambi'ye ezilmesini anlarım Caner'in de birebir de geçilmesi bence büyük sıkıntı.
Hepsinde geçildi. Hepsinde.
Ya Caner'i bitirdi Akambi. Zaten Caner sinirlendi.
Aynen.
Akambi'ye gitti, bir sardı orada, bir şeyler oldu.
Orada da hakemin orada da hakemin hatası var. Akan bir kart çıkardı. Caner'e çıkarması lazım. Orada Caner başlatıyor olayı. Ee, bir de Samsunspor'da şöyle bir durum var. Biz hoca ile ilgili yorumlar da yaptık. Biz hatta transfer döneminde de yorumlar yaptık. İlk transfer döneminden bahsediyorum. Transferlerde hocanın da istediği var diye.
Aynen.
Ben yine söylüyorum. Ben bunu daha önce de söyledim. Ertuğrul Sağlam'ın ben Samsunspor'un başında uzun süreli kalacağını düşünmüyorum.
Bu sene Süper Lig'e çıksa bile seneye bence bu birliktelik zor. Süper Lig'de o iş yürümez gibi.
Hı hı. Ki zaten şöyle bir durum var. Samsunspor Süper Lig'e çıksa bile başarılı değil ki. Şu anda bu sıkıntı yaşaması bile büyük bir fiyasko.
Bu bütçeyle evet.
Aynen.
Başarı değil.
Bir de şöyle bir durum var. Şimdi Samsunspor bu kadar para harcadı diyoruz. Evet harcadı. E, ama Altınordu'da altı puanlık fark var sadece. İstanbulspor kazanırsa dört puanlık fark kalacak.
Doğru.
Giresun beş puan fark attı Samsun'a. Tahtaya açamadı Giresunspor. Samsunspor taraftarları Giresunspor'a sürekli diyorlar ya işte oynamadan kazandılar diye. E, Giresunspor da Baktığımız zaman da oynamadı diyorsunuz. Samsun'u yendi. E, Keçiörengücü'ne gelip bir sıfırdan kazanıyor.
Ve çok iyi oynadı Keçiören maçında.
Ama sizde Menemenspor'a mesela bir sıfırdan maç verdi Samsun.
Tabii.
Sam Menemenspor son dakikada o hatayı yapmasa ki Abdülkadir yaktı resmen orada.
Ya Abdülkadir de Bal Ligi oyuncusu bu arada.
iki iki oldu. Aynen.
Abdülkadir profesyonel falan bir oyuncu değil.
Değil, aynen.
Bal Ligi oyuncusu yani.
Bal Ligi oyuncusu geldi, hata yaptı, iki iki bitti. Az daha iki bir bitecekti. Ben şunu söylemek istedim her hafta. Ben bunu Giresunspor Keçiörengücü özel programında da söyledim. Ee, şimdi Samsunspor maçında da söylüyorum. Yani Menemenspor Samsunspor programında da söylüyorum. Onu da geç, daha önceki birçok programda söyledim. İki takım taraftarı için de söyledim. Ne dedim? Giresunspor'da, Samsunspor'da şu anda iki iki sıradalar. Bu iki takım taraftarı da biz mi şampiyon olacağız, siz mi şampiyon olacaksınız polemiklerine girmesinler. Birinci olan da aynı parayı alıyor çıkıyor. İkinci olan da aynı parayı alıyor çıkıyor. Siz böyle yapa yapa kendinizi yakacaksınız. Çünkü arkadaki makas daralıyor.
Tabii.
İki takımdan birisi yakalanacak ve aşağıya düşecek dedim. Özellikle vurgu yaptım. Nitekim şu anda Samsunspor üçüncü sıraya geldi. Ve hafta sonunda Adana Demirspor, Giresunspor maçında Samsunspor taraftarına buradan soruyorum. Adana Demirspor'u mu tutacaksınız, puan almasını isteyeceksiniz? Yoksa Giresunspor'u mu puan almasını isteyeceksiniz? Objektif bir şekilde, samimi bir şekilde videonun altına yorum yazarsanız, cevap yazarsanız seviniriz. Yani biz işte bunu söylemek istedik. Şu anda üçüncü sıraya düştünüz. Şimdi sence, sana da soruyorum. Taraftara da tekrardan soruyorum. Sence şimdi Samsunspor taraftarı şampiyon olmayı mı istiyorlar?
Tabii ki de. İlk ikiden.
İkinci sıraya mı çıkmayı istiyorlar?
Ya zaten onu hep söyledik. Burada en önemli olan nokta ilk ikiden çıkmak. Çünkü burada birinci olan takım direkt çıkmıyor hani sadece.
Hı hı.
İkinci de direkt çıkıyor ve playoff'a kalmamak en önemli olan şey. Playoff'la uğraşmamak.
Aynen. Bunu söyledik çok fazla.
Çünkü playoff, playoff çok sıkıntılı bir olay. Yıllardır bunun acısını en büyük Adana Demirspor yaşıyor.
Hı hı.
Samsunspor'un da iki tane playoff finali var kaybettiği. Çok yakın dönemde biri iki bin on dört, biri iki bin on beşte. Ha, ikisi de İstanbul'da hatta. Burada en önemli şey ilk, iki, ilk ikiden çıkmak. Hani e, birinci olmuşsun, ikinci olmuşsun bence önemli değil. Çünkü şöyle bir durum var. Baktığın zaman da e, bu seneki T F F birinci Lig bana göre son yılların en kalitesiz T F F birinci Ligi.
Hı hı.
Açık ara.
Tabii ki.
Gerçekten çok kalitesiz bu sene lig. Ve felaket kalitesiz. Hele geçen seneyle kıyaslıyorum.
Dağlar kadar fark var.
sekiz tane falan iyi takım vardı kafadan zirvede. Bu sene e, Altınordu bile playoff'a kalacak. Ya Altınordu yıllardır playoff'un kıyısına bile yaklaşamıyordu. Bir iki bin on yedi on sekizde son haftada kaybettiler.
Hı hı.
Ee, bir de iki bin on sekiz on dokuzda da gene biraz zorladılar. Sonlara doğru kaybettiler ama bu sene kalacaklar. Bu ligi, bu bile ligin kalitesinin düştüğünü gösteriyor. Zaten Samsunspor bu sezon ilk ikiden çıkamazsa büyük fiyasko.
Hı hı.
Büyük sıkıntı olur. Hele bu sene çıkamazsa çok büyük fiyasko olur.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Bayağı olur.
Ya zaten playoff'a kaldığı zaman da şu kafa yapısıyla Samsunspor için söylüyorum bunu. Giresunspor için de bu geçerli.
Çok kötü noktaya gelebilirler. Geçen sene gördük. Adana Demirspor bir ikinci sıradan düştü. Üçüncü sırada tamamladı.
Erzurum maçından sonra Altay maçında düştü.
Aynen. E ne oldu? Playoff'ta patladı.
Tabii.
Kaybetti finalde. Şimdi Samsunspor da böyle olup playoff'a kalırsa o playoff'a gittiği zaman da çok farklı psikolojide olacak takım. Yani bayağı bir etkilenerek gelecek. E şimdi sen bu maça bakıyorsun. Şimdi bir kere Nurullah'a da parantez açacağım. Yediği golde büyük bir fiyasko var ilk golde. Ya resmen böyle toptan kaçar gibi hareketi yaptı. Bir de taraftarın çok büyük tepkisi vardı devre arasında sosyal medyada. Hep diyor bizim takım arkadaşlarına bağırıyor, yaptığı başka bir şey yok. Gerçekten bu konuda da haklı taraftar. Yani Nurullah e, hani çok fazla böyle şey yapamıyor. Oyun içerisinde kalamıyor. Topu oyuna sokma anlamında olsun.
Onda kötü zaten.
E, mesela bir tane top geldi. İlk yarıda olması lazım. Aynen ilk yarıda topu zor kontrol etti mesela. Yani o yüzden Nurullah'ın da biraz kendisine çeki düzen vermesi gerekiyor. Bir de üç sarı kartı oldu. Sınıra geliyor.
Evet, tam sınırda.
Yani Nurullah bir kart falan görürse bir daha. Yani Furkan'la Ahmet maalesef takımın kalecisi olamaz, birinci kalecisi. Sana onu söyleyeyim yani. Daha fazla sıkıntı yaşarlar.
Yet- yetersizler mi diyorsun?
Yetersiz tabii. Bunu sezon başında da söyledim ben özellikle. Ne Furkan ne Ahmet. Ben bir tane Nurullah'ın yanına bir iyi bir Türk kaleci alırım diye söylemiştim. Hani kulüp anlamında söylemiştim. Furkan da Ahmet de güven vermiyor zaten. Onu söyleyeyim yani. Hani bazı taraftara diyorlar ya Nurullah'ın artık kesilip Furkan veya Ahmet'in oynaması gerekiyor diyor. Bu iki kaleciden ne bekliyorlar ki yani? İki kaleci de kötü zaten.
Bir de bu iki kaleci otuz haftadır maça da çıkmadılar.
Aynen.
Furkan'ın bu sene bir tane kupa maçı var Muğla'yla. Ahmet hiç maça çıkmadı, düşün.
Yak. Furkan da nasıl yaktığını biliyor taraftarlar.
üç bir yenilmişti hatta o maçta Samsunspor.
Hı hı.
Ya açıkçası şöyle bir durum var. Ee, Ertuğrul Hoca'nın maalesef bu oynattığı korkak futbol Samsunspor'un başına bela oluyor. Bugün Menemen'de de bunu gördük.
Hı hı.
Ki bir de Samsunspor gömülüyor, gene gol yiyor. O da ilginç bir durum hani baktığında. Ve Samsunspor'un ikinci yediği golde Menemen'den kontra ataktan. O gol aynen Adana Demirspor'un kendi evinde Bursa'ya iki bir yenildiği maçta Ali Akman'ın attığı gole çok benziyor.
Hı hı.
Burada da Samsunspor cümbür cemaat ileri gitti. Topu kaptırdı, gol yedi. Ee, Adana Demir de orada Bursa maçında İssaati topu kaptırıp Ali Akman'la atmışlardı.
Aynen.
Baktığında aynen e, o gol aynı o golün karbon kopyası oldu.
Aşırtma golüydü. Hı hı.
Ve çok ilginç bir durum oldu. Samsunspor iki bir geriye düştükten sonra korner kullandığında ya da duran top geride daha fazla adamla kaldı. Bu da ilginç bir durum oldu.
Kesinlikle. Bir de bir tane daha değişiklik söyleyeceğim. Ertuğrul Sağlam'ın yaptığı yanlış. Hamrun'un çıkması büyük bir fiyaskoydu yine. Hamrun çıkmamalıydı oyundan. Hamrun çıkıyor, Burak giriyor. Hiç farkı var mı? O çıktı, o girdi. Orada yine aynı şekilde geriden oyuncu alıp ileri oyuncu alman lazım. Çünkü sana galibiyet lazım.
Ben Bence hoca şo- orada şöyle bir hata yaptı.
Sana üç puan lazım.
Eğer J J'yi çıkaracaksa, hani çıkardıysa şöyle yapmalıydı diye düşünüyorum. Bence çift forvete dönmeliydi. Burak'ı Matias'ın yanına atıp Hamrun'u sola çekip sağda Guido tüm riskleri almalıydı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Samsunspor'un risk alması lazımdı.
Aynen. Zaten Guido'nun da girmesi lazım. Guido için hamle oyuncusu diyoruz. Guido haftalardır oyuna girmiyor.
Guido zaten aynen bugün kullanılmadı bile. O da ilginç oldu.
Geçen hafta da kullanılmadı.
Balıkesir maçında seksen yedide oyuna girdi.
Saymıyorum yani seksen yedi yani.
Çok geç. Çok geç girdi aynen o maçta. Ya bu maçta ben bu kaybı direkt hocaya yazıyorum.
Bu kayıp zaten direkt hocaya yazıyor. Başka kimse yazmıyor. Taraftarın da bir yorum oldu. Onu okudum hemen yayına başlamadan önce maçtan sonra. Matias Correa'nın son vuruşları. Ne diyorsun?
Kötü zaten.
Çok kötü. Yani gol attı belki de orada zaten orada Ertuğrul Sağlam da olsa, başkan da olsa zaten o pozisyon gol olur yani.
O boş kale ya.
O pozisyonda zaten atamayan oyuncu için söylenecek söz olmaz.
Aynen.
Dedikleri gibi Correa mesela bir hava topu oldu. İlyas Kubilay Yavuz Duran topta orta açtı. Orada vuruşu bile çok cılız bir vuruştu. Kafasını bile çeviremedi yani.
Aynen.
Yani bugün Samsunspor'a baktığımız zaman da iki tane şey söyleyebilirim. İyi nokta. Veli ile Yalçın iyi oynadı.
Yalçın'ı beğendin mi?
İyi oynadı. Yalçın hatası oldu mu sence? Yalçın hatası olmadı ki. Caner'in birçok hatası var. Keremcan'ın birçok hatası var.
Zaten Caner'in Caner'in birçok pozisyonda nefesi yetmedi.
Yalçın'ın bir tane hatası yok. Aynen.
Akan bir Caner'i bitirdi bu maçta.
Biz zaten taraftarlar için işte bunu söyledik. Caner'in bir kere hücum bölgesinde etkinliği yok. Nefesi yetmiyor dediğin gibi.
Yetmedi.
Erhan için tam tersi ne dedik? O kadar nef- mesafe kaydettikten sonra gelip ortada açabiliyor ve asist yapıyor.
Ama ben de şöyle düşünüyorum biliyor musun? Bence Erhan e, Tomane oynasaydı verim verirdi. Çünkü ortaları iyi ya. Tomane bitirebilecek bir oyuncu. Ama Matias o imajı vermiyor ya. Ne diyorsun?
Vallahi imaj farklı bir şey. Forvet anlamında o zaten kötü de biz şu an sağ bek anlamında bakıyoruz.
Ya Matias'ın son vuruşları çok kötü. Yok orada katılıyorum da Erhan da Erhan'ın da savunması çok kötü ya.
Erhan Kartal ve Caner eşleşmesinden bakıyoruz. Erhan Kartal tamam savunması kötü de ben zaten orada onu söyledik. Ben sezon başında da söyledim. Samsunspor'un sağına da soluna da ben yabancı alırım dedim.
Sağ beke
Ama Erhan Kartal'la şeyi kıyasladığın zaman da Caner'i ben her zaman Erhan Kartal'ı değerlendiririm. Çünkü neden? Bak Erhan Kartal diyorsun ki Matias Correa tamam bitiremiyor. Ama Erhan Kartal öyle bir orta yapıyor ki orta alana o on sekiz çizgisi var ya, oraya bile top çıkartıyor. Bir maçta hatırlıyorsun Gökhan Karadeniz'e bir top çıkardı. Nasıl bir pozisyon oldu? Erhan Kartal bunları da yapıyor.
Erhan'ın ama şu an açacağı ortaları bitirebilecek bir oyuncu yok bence maalesef Samsunspor'da. İyi bir forvet olsa Paixão gibi, Balde gibi tamam diyeceğim de Ozegovic gibi.
Vallahi bunu orası öyle ama
Koriye'nin ben bitireceğine de inanmıyorum. İyi top gelse de.
orası öyle zaten ama bunu da düşünerek Erhan'ı kesmek doğru olmaz, onu söyleyeyim yani.
Bir de bence hoca Erhan'ı komple sildi. Bugün gene kadroda yoktu.
Zaten sildi.
O bitti yani.
Zaten sildiğini söylüyoruz. Yani silmesi hata zaten. Ertuğrul Sağlam zaten yani çok garip tercihleri var. Ben bunu anlayamadım. Bir kere şu maçta yani kimi getirsen getir teknik direktör olarak kim çıkarır Jeje oyundan ya? Kim çıkarır?
Evet o ilginç. Hatta Jeje o kadar dinamikti ki sağlıkçılara bile yardım etti.
Spiker bile aynen spiker bile şaşırdı ya.
Sedye, sedye ile taşıdı götürdü oyuncuyu, Menemenli oyuncuyu. J J'nin çıkması zaten tam fiyasko bugün. Çünkü J J bu takımda dikine giden az sayıdaki oyuncudan biri.
Hı hı.
Yasin çok etkisiz kaldı. Bence kötü bir performans sergiledi.
Hı hı.
Savicevic rezalet oynadı. Şimdi Samsunsporlu taraftarlar diyebilirler ki izleyiciler hani siz Savicevic'i beğenmiyorsunuz ondan bu kadar. Ama yok, oyuncunun yani oyuncunun performansı meydanda. Bir maç alıp çıkıp kurtarması gerekiyor.
Bak mesela bugün Mamadou Ba gol, gol attı. Çok güzel bir noktaya geldin.
Aynen. Ön libero bir de Mamadou Ba yani.
Gol attı. Aynen.
Adam altı numara direkt yani baktığında.
Aynen.
Bir de şöyle bir durum var.
Şimdi Savicevic skor yapmıyor, tamam eyvallah. Kaç tane top kaybetti, başına bela açıyor senin sürekli savunmada.
Aynen.
Mesela ben defans oyuncusuyum diyelim. Savicevic'le beraber oynuyorum aynı takımda. E ben sürekli bu adamın açıklarını toplamak zorunda mıyım derim kendi kendime.
Hı hı.
E zaten Veli de Yalçın da çok hızlı stoperler değiller. E İsmail Aktan da pire gibi bir oyuncu hız olarak.
Aynen.
Ki o fiziğine rağmen İsmail Aktan eski fiziğinde değil şu an.
Değil tabii.
Çok kilolu.
Duba gibi neredeyse.
Çok kilolu. E Akan bir desen iki metreye yakın zaten ama hızlı bir oyuncu gene de.
Hı hı.
Bir de Ümit Karan elinde anneanne gibi müthiş bir kontra silahı var, onu kullanmadı.
Kullandı da erken aldı da seksende aldı da şöyle bir durum da oldu.
Ya çok geç kullandı ya. Çok geç. altmışta atacaksın direkt, altmış beşte.
Atacaksın da baktığın zaman da Menemenspor da hiç gidemedi yetmişten sonra ileriye bak. Hiç top tutamadı ayında.
Bence Mene, oyuncu değişiklikleri de Menemen'i kötü etkiledi.
Yaktı işte.
Abdülkadir'in falan oyuna girmesi, Ömer Şahbaz'ın falan takımı geri götürdü.
Ümit Karan yaktı işte orada. Hani Ümit Karan'a burada diyoruz ya mesela e, yaptığı tercihler anlamında. Geçen hafta maç öncesi programında da söyledik.
Tabii.
Senin anneanneyi kullanman lazım. Bak Akan bir nasıl sıkıntı yarattı. Orada zaten İsmail Aktan artık nefes olarak yetmiyordu, gitmiyordu. Orada çıkartacaksın, anneanneyi alacaktın oyuna.
Ee, Zenke kadroda bile yoktu, onu söyleyelim.
Hı hı.
Zaten Zenge bitik durumda.
Sanki bitik okey onu.
Geldiğinden beri de bir gol attı. Ee, bir de bence bu puan, bu bir puan Menemenspor için gene de kötü olmadı. Şundan dolayı Menemenspor'un kadrosu malzemesi belli, cidden çok sınırlı.
Tabii olmadı.
Yani ikincilik beyaz grupta özellikle Menemen'in kadrosundan daha iyi takımlar var.
Ya var tabii.
beş altı yabancı koy.
Kocaeli Spor, Hekimoğlu, Manisa.
Tabii e, aynen öyle. E, Manisa Futbol Kulübü, Çorum.
Manisa zaten Menemenspor'u hallaç pamuğu gibi atacak takım.
Daha iyi kadrosu Menemen'den bu takımların yerli kadroları.
Hı hı.
Bunlara iyi yabancılar koy, Menemen'den daha iyi takımlar.
Hı hı.
Hani ben o yüzden bir puan, hani şöyle tabii Menemen son dakika önde girdi. Kazansaydı Ramazan ayı olduğu için hani benim hep söylediğim tatlı var ya, onu demek <laughs> istemiyorum.
Daha iyi olacaktı. Aynen.
Onun gibi olacaktı resmen ama bu bir puan da çok kötü değil. Çünkü yani Menemen'in bütçesi belli, budu belli, hani eti belli derler ya.
Hı hı.
Samsun'da bir oyuncunun aldığı yıllık para Menemen tüm takımının hani iki üç katını koy, o, o kadar.
Hı hı.
Mesela Samsun'da şöyle söyleyeyim. İlyas Kubilay bir buçuk milyon T L'ye yakın para alıyor yıllık. Menemen'de alan oyuncuların paraları iki yüz bin üç yüz bindir en fazla bir oyuncunun da.
Aynen.
Hele yabancı oyuncular daha da. Alasan geçen sene Altay'da asgari ücreti oynuyordu aylık, onu söyleyeyim hani.
Aynen.
Aranda senin bu kadar fark var. Samsunspor açısından diyorum Menemen'le oynarken ve sen sahada bunu hissettiremiyorsan. Bak mesela şöyle bir şey olurdu bugün. Geçen Altay Bolu maçı nasıl oldu? Altay tek kale oynadı. sekiz tane falan kaçan pozisyonu var. Selmani Ahtapot gibiydi değil mi?
Aynen.
Samsunspor o kadar pozisyona girer, kaçırır. Taraftar en azından der ki biz oynadık, kazanamadık. Hani yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Bu bizim oyuncularımızın beceriksizliğinden olur. Hani Kötü kötü oyun diyemezsin ona.
Aynen. Hı hı.
Ama Samsunspor'un pozisyonu da yok ki. Var mı sence çok net böyle çok çok fazla?
Yok. Yok. Bir Yasin'in çıkartamadığı bir top vardı.
Menemen'i
Vurması gerekiyordu. Hani defans engelledi.
Menemen'i bunaltabildi diyebiliyor muyuz rahat bir şekilde? Çünkü Menemen elini kolunu sallaya sallaya. Bolu'nun Altay karşısında bir tane hata yok.
Aynen.
Penaltı.
Penaltı gol dışında.
O da kaleci yaktı o gün Altay'ı. Saçma sapan çıktı ama Menemen böyle hani tem otoyolu gibi gitti geldi rahat rahat.
Hı hı.
Hani Samsun'u çok rahat tehdit ettiler. Bu da bence büyük bir sıkıntı Samsunspor için. Ne diyorsun?
Ya kesinlikle bir soru işareti ve büyük bir sıkıntı zaten. E bir de bakıyorsun zaten Menemenspor'un, ya daha doğrusu Samsunspor'un girdiği pozisyonlarda hep Menemenspor'lu oyuncunun hatalarıyla oldu.
Evet.
İlk golde Menemenspor o hatayı yapmasa gol olmazdı ki. Biz zaten maçı izlerken kendimiz dedik. Bu maçta gol Menemenspor'un yapacağı hatayla gelecek dedik. Bunu dedikten altı yedi dakika sonra zaten gol oldu. Belli ediyordu. E, yedikleri ikinci gol de hatayla.
Çünkü tabii.
Abdülkadir ile Batuhan'ın hatası. Batuhan maçın yıldızı oldu, onu söyleyeyim.
İyi oynadı.
Muhteşem oynadı ama o da Abdülkadir'in yaptığı hatadan dolayı o da bir şey kaldı.
Tabii.
Şaşırdı, gol oldu. Yani gerçekten baktığımız zaman da bugün Samsunspor'un bireysel anlamda böyle yarattığı bir pozisyon olmadı yine. Olmadı yani.
Aynen katılıyorum. Yes.
Geçen hafta da mesela baktık. E, Balıkesirspor maçına hakem o golü verseydi işin rengi farklı olacaktı.
Tabii.
Hani Samsunspor taraftarı şunu diyor ya, senaryolara giriyor. Belki biz saldıracaktık, iki üç atacaktık. Bunu tam tersine de çevirebiliriz. Balıkesir de kontradan iki üç yapabilirdi. E, bugün de gördük. Geçen hafta da mesela işte Savicevic yoktu değil mi mesela? Ne dediler? Orta saha bitikti.
Tuzla maçı.
E bugün Tuzla değil.
Yok, Tuzla'da vardı. Pardon, Balıkesir'de yoktu.
Geçen hafta Balıkesir maçında yoktu diyorum.
Aha.
O maçta yoktu. Oğuz kötü oynadı. Zaten Oğuz'un da yetersiz olduğunu söyledik. Dediler ki haftaya Savicevic dönüyor, orta saha daha iyi olacak. E bugün nasıl oldu orta saha? Nasıl oldu bugün orta saha?
Çok sıkıntılı oldu.
Taraftar yine söyleyebiliyor mu maçın sonucundan sonra ve Samsunspor'un üçüncü sıraya düşmesinden sonra Savicevic topsuz alanda çok iyi oynuyor diye söyleyebiliyor mu? Soruyorum. Söyleyebiliyor musunuz?
Ya zaten topsuz alan diye bir şey yok ya. Öyle bir tabir yok. Ne topsuz alanı ya?
Aynen. Topsuz alan nereden çıkmış yani? Mam- Şimdi Mamadou geldi bugün gol attı.
Ne topsuz <laughs> alanı?
Top, toplu alanda attı değil mi? E şimdi topsuz alanda oyuncu yani topun olmadığı bölgede o koşuyu yapmasa oraya. Örnek veriyorum yani topun olduğu bölgeye gitmese ne olacak?
Tabii. Gol falan olmayacak.
E demek ki Savicevic bunları yapamıyor işte.
Aynen. Ya Savicevic onu bıraktım, kendi görevini de yapamıyor.
Aynen.
Sağına soluna e, pas atayım derken Menemenli oyunculara asist yaptı kaç tane.
Şimdi biz şimdi belki tarafta diyecek yine taktınız diyecek.
Onlar değerlendirmedi.
E takacağız tabii ki çünkü yaptığı hata. Mesela J J çıktı oyundan. E burada J J mi çıkmalı, Savicevic mi çıkmalı?
Bir de şöyle bir şey var mesela. J J de bugün çok çok efektif değildi ama J J gene kötü oynamadı onun kadar.
Aynen.
J J pasları rakibe vermiyor. Mesela biz niye J J'ye kötü oynadı demiyoruz?
Hı hı.
Ortalama oynuyor en azından ama Savicevic rakibe asist yapıyor.
Aynen.
Bu sıkıntı. Defans oyuncularına da zor duruma sokuyorsun sen, kendi arkadaşlarını da yakıyorsun. E, öyle olunca bir de Menemen hızlı bir takım. Balıkesir gibi değil.
Dinamik takım.
Balıkesir'de topu alıp götürecek bir oyuncu yok.
Hı hı.
Menemen'in zaten siyahi oyuncuları başa bela oyuncular hani baktığında. Samsunspor'u o da yaktı.
Aynen.
Bence burada istediğini alan Menemenspor oldu. Belki son dakikada üç puanı kaçırdılar ama e, Akhisar da Adana'yı yeniliyor.
Hı hı.
Menemen bir puan da arttıracak ve Menemen Akhisar'la ikili averaj önünde.
Kesinlikle. Aynen.
Averaj da Menemen'de ikili averaj. O da bir avantaj.
Bir de şöyle bir durum var. Samsun'daki maç da iki iki bitti.
Bu maçta iki şey bir bir bitti.
bir bir bitti Samsun'daki. bir bir bitti. İlk yarıda gelen iki golle bir bir bitti.
Ee, o maç da berabere bitti. Şimdi bakıyorsun e, bu maç da berabere bitti.
Aynen. Ve bu maçta yeni transferlerinle oynuyorsun.
Tamam. Aynen.
Devre arasında gelen oyuncularınla.
Tamam, o maçta belki dedikleri gibi biz de dedik zaten hakem hatası var, penaltı pozisyonu oldu, goller kaçtı.
Hakem hatası var. Tabii.
Yani goller yenildi orada Samsunspor'un belki atacağı gol.
Ahmet Han'ın iki tane yüzde yüz kaçırdığı vardı son dakikalarda, inanılmaz goller.
Aynen. E şimdi burada bakıyorsun yine orada hoca Ertuğrul Sağlam. E burada da Ertuğrul Sağlam.
Tabii.
Orada da transferleri yaptıran Ertuğrul Sağlam. Burada da transferleri yaptıran ve takımı kuran oyun şey isim Ertuğrul Sağlam. Burada beraberlik ve kaçan iki puanın sorumlusu Ertuğrul Sağlam hocadır. Bunun başka bir açıklaması yok. Biz bunu hani başka maçlarda, yani kazandığı maçlarda da zaten söylüyoruz hocanın yanlışlarını.
Tabii canım.
Niye takımı geriye çekiyor diye. İşte niye şu oyuncu almıyor diye, oynatmıyor diye. O yüzden burada taraftar da zaten gerçeği görüyor. Ben bunu tekrar söylüyorum. Ben bunu haftalar önce de söyledim. Ertuğrul Sağlam bu takım başında uzun süreli kalamayacak. Zaten geldiği zaman da son dönemindeki performansını çok fazla söyledik. Yeni Malatya Spor, Kayseri Spor, ikinci ligde yapılan şampiyonluk, evet değerli bir şampiyonluk ama sonuçta oradaki kadroyu e, hani baktığın zaman da Ertuğrul Sağlam'ın katkısı olarak bir şampiyonluk gelmedi zaten.
Tabii. Kayseri var. Yalnız sana şu açıdan da bir şey söyleyeyim. Ertuğrul Sağlam eğer bu seneki beyaz grupta Samsunspor'un başında olsaydı ikinci ligde Samsunspor direkt şampiyon olamazdı, ben net söyleyeyim.
Hı hı. Aynen. Burada çok rakip var.
Şundan dolayı geçen seneki beyaz grupta Manisa ve Samsun'dan başka takım yoktu.
Aynen.
Hekimoğlu'nun kadrosu geçen senenin çok, bu senenin çok uzağındaydı geçen sene.
Aynen.
Bir de Sancaktepe vardı beyaz grupta. Başka da öyle iyi bir takım yoktu.
Bu sene Kocaeli.
Bu seneki beyaz gruba bak: Kocaeli, Manisa, Hekimoğlu, Çorum, Ahmet, yirmi dört Erzincan, Sarıyer, Uşak.
Hı hı. Sarıyer.
sekiz tane takım var kafadan, yedi sekiz tane.
Hı hı.
Ertuğrul Hoca'nın bu oyunuyla Samsunspor orada da bu seneki haliyle ee, şöyle bir durum var.
Kesinlikle.
Samsunspor gene dörtte dört yaparsa ilk ikiden çıkma şansı var. Sonuçta Adana Demir takılırsa ya da Giresun hata yaparsa, ama Samsunspor bu kafa yapısıyla Süper Lig'e çıksa bile işi çok zor maalesef.
Hı hı. Hı hı. Aynen zor zaten.
Bu oyunla, bu yabancı transferlerle bu sene Samsunspor ikincilik beyaz grup kadrosuyla oynuyor resmen neredeyse.
Hı hı.
Maalesef Samsunspor o kadar kötü transferler yaptı ki, o kadar boşalttı ki.
Hı hı.
Hele bu yabancılarla da bir de bir yıllık kontratın da yok. Hepsiyle üç yıl falan neredeyse.
Hı hı.
bir buçuk, iki buçuk, üç yıl falan.
Aynen. Şey bile kiralık gitti Plumain Gıyasi.
Daha onlar geri gelecek. Onları yaz transfer döneminde bir, bir yerlere itelemeye çalışacaksın.
Aynen. Bir de çıkamadığını farz edelim Samsunspor'un.
Tabii.
Nasıl olacak?
Daha da sıkıntı.
Daha sıkıntıya gireceksin.
Aynen öyle. Ve seneye daha fazla para harcayacaksın.
Ve aynen daha fazla para. Mesela atıyorum bu sene Samsunspor bir milyon euro harcadıysa önümüzdeki sezon iki katı değil, beş altı katı harcaması lazım.
Tabii.
Çok felaket bir lig olacak. Manisa Eyüp geliyor.
Aynen.
Eğer kırmızı beyazdan birer takım gelirse, hani bay olma durumu olmazsa iki takım gelirse e bir de Süper Lig'den gelecekler var.
yirmi takım olacak. dört takım.
Büyük sıkıntı.
Artık orasını sen hesapla. Kaç para gidecek, ne kadar para harcanacak ve rakiplerin çoğalacağı için paralı takımlar senin transfer alanın daralacak.
Tabii canım.
Senden daha fazla para veren çıkan takım çıkabilecek bu sefer. Atıyorum sen üç yüz mü veriyorsun? üç yüz beş çıkabilen bir takım çıkabilecek o zaman. Var zaten.
Aynen daha çok. Bu sene bu sene öyle bir takım yok T F F birinci Lig'de.
Manisa Eyüp var bir kere. Yok. Adana Demir var.
Bu sene Altay, Adana Demirspor, Samsunspor iyi paralar harcadılar.
Hı hı.
Bu senenin en başarılı takımı da Giresunspor zaten açık ara.
Aynen öyle.
Tahtası kapalı ve bu üç takım kadar da çok para harcamadı.
Hı hı.
Altay'ın da Adana Demir'in de Samsun'un da zaten bu sene Süper Lig'e çıkmaları büyük bir başarı değil.
Kesinlikle.
Bu eldeki bütçeleriyle. Ee, başka eklemek istediklerim var mı?
İki takımı da tebrik ediyorum. Özellikle Menemenspor'u gerçekten tebrik ediyorum.
Elindeki malzemeye göre hele.
Aynen maçın başında Menemenspor desen ki bu maçta bir puan veriyoruz sana.
Maça çıkmazdı.
Maça çıkma desen direkt kabul edip evlerine giderlerdi.
Tabii canım.
O yüzden Menemenspor gerçekten istediğini aldı. Samsunspor'da da Ertuğrul Sağlam artık şapkayı bir önüne koyup bir düşünmesi lazım. Ben nerede hata yapıyorum diye.
Aynen.
Onu söyleyelim. Sorduğumuz sorularla ilgili de Samsunspor taraftarlarından videomuzun altına cevap bekliyoruz. Özellikle sorduğumuz sorular oldu.
Aynen öyle.
İzleyen herkesten öncelikle abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı rica ediyoruz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan başta Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan da takip etmenizi bekliyoruz. Samsunspor Bursaspor maçını da özel programda konuşacağız. O da yayında olacak. Cuma günü en geç. E, ama Perşembe günü büyük ihtimalle zaten yayında olacak. Bunu söyleyelim. Herkese tekrardan iyi seyirler diliyorum. İki takıma da önümüzdeki haftalarda tekrardan başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.